Sevgili Erişilebilir iPhone'cular takipçileri, sizler için bildiklerimizi anlatmak, birlikte paylaşmak, kazanımlar katmak için çıktık bu yola. Yeri geldi keşfederek farklı uygulamaları sizlere sunduk.
Arkadaşlar, size bu anlatımda videoların sesini yükseltmeye yarayan bir uygulama anlatacağım.
Yeri geldi sizler bizlere kıymet verip sorularınızı güvenerek yönelttiniz. Yeni kazanımlar ve sizlerin bizlere aralıksız verdiğiniz destek ile bugüne dek geldik. Şimdi sizlerin desteği, bizlerin çalışmalarımız ortaklığında bin aboneye ulaştık ve bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Gerek anlatımlarıyla bizlere destek olan, gerek kanalımıza abone olan ve platformumuzun büyümesine katkı veren herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Erişilebilir iPhone'cular Yönetimi.